Fransız tasarımcısı olan Genove Beneteau'nun Philippe Bryan, Polimarin'le anlaşarak Pala 8 dizaynını yaparak gerçekten enfes bir tekne çıkarttı. Bilenler bilir, Pala 8 hem yarış kabiliyeti olan hem de gezi sınıfında Türkiye'de 8 metre boyda minimum 4 kişilik bir ailenin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde üretime giren, Polimarin firmasının son üretimine giren tekneydi. Teknemiz <clears throat> 17 sene boyunca başka bir sahipteydi. Tabii biraz hor kullanılmış, yaş gereği pek fazla bir şeyler yapılamamış. Bizim elimize geldiğinde bu haldeydi. 18 aylık çok ciddi bir çalışmayla yerinden hiç kaldırmadan, hiçbir yere hareket ettirmeden Pendik, İstanbul Pendik Marin Türk'te aldıktan sonra teknenin genel vaziyeti bu şekildeydi. Tepeden tırnağa ortalama 20.000 euro gibi bir rakam harcayarak her şey, vanalar, bütün iç bölümler, poliüretan, camlar, hatch, ahşap, döşemeler, <clears throat> koltuk, tesisat, aküler, akü kasası, portuçlar, yeni dolaplar, raflar, elektrikli ırgat, pis su tankı, hiç olmayan bir pis su tankı 60 litrelik. Daha bir sürü sayamayacağım şey, spray hood, bimini, çok üstün bir çabayla açıkçası 18 ayda yavaş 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 Pala 8 teknesini güzelleştirerek belki de piyasadaki üretilmiş Pala 8'lerin içerisinde en güzel hale getirmek için uğraş verdim. <clears throat> Bu Pala 8 ile alakalı çok fazla bir izahat bulmakta zorlanıyor arkadaşlar. Genellikle görüyorum. O yüzden bu video pek çok insana fayda ve yarar sağlayacağını düşünüyorum. Pala 8 çok güzel formlu, dengeli. Biraz basık, iç kısmı 170 cm olan, girişi 170 cm olan kamara yüksekliğine sahip. 2.80 en boyda tam 8 metre olarak dizayn edilmiş. Güvenle seyredebileceğiniz, her koşulda yürüyebileceğiniz, çok keyif alacağınız yekidümen sistemi olan Polimarin Pala 8 seri üretilmiş teknelerinden bir tanesi. Şu anda izlemekte olduğunuz Hümay teknesi.
Elektrikli ırgatımız bile 1500 watt 6 kalibre idi. Resimlerde göreceksiniz. Alacak olan arkadaşlar için gönül rahatlığıyla alabilecekleri, idame ettirebilecekleri bir tekne olduğunu söylemeliyim. Form açısından, tasarım açısından Fransız yelkenci tasarımcı Philippe Ryan'ın eseri olduğu için Polimarin'le anlaşarak bu Polimarin fabrikasının son üretime çıkan teknesi Pala. 2000'li yıllarda da yine kalıbı bir beyefendi tarafından alınarak Büyükçekmece tarafından dökülmüş. 2002-2003 yılları gibi bazı palalar var piyasada. Esas orijinal olan bu teknede şu an gördüğünüz tasarım orijinaldir. Yani baş kısmında iki kişi çok çok rahat yatabilir. Salon kısmında 4 kişi ancak oturabilirsiniz. Sancak kıç altında 2 kişilik rahatlıkla yatabileceğiniz bir alan var. İskele tarafınızda tuvaletin konumu bulunduğu şekliyle iskele borda şekline dönmüş olarak, baş kısmı motora doğru dönmüş olarak orijinali bu şekildedir. Ve <clears throat> mutfaktaki kuzine bölgesinde sancak iskele kemer hattında dolaplar biraz çekmecelerden şişkindir ve oldukça geniş bir aslında hacmi vardır. Hiç dışarıdan gözüktüğü gibi değildir. Yani ağır havalarda bile denizlerde çok çok rahat sizi güvenle taşır. Pek çok günümüzdeki yüksek bordalı yapılmış olan teknelere nazaran alçak olması, basık olmasından mütevelli rüzgar tutmayacağı için, yani yelken seyrinde performansı olarak rüzgar tutmayacağı için bir yüksek bora oluştuğunda veyahut işte Beneteau, Jeanneau, Hunter, Babiara gibi olan pek çok, Hans gibi olan pek çok tekneye göre stabilitasyonu aslında daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. 170 santimetrelik bir salması var. Tekne <clears throat> aerodinamik açısından gayet güzel. Makinayla 18 beygirlik bir makinayla 6 iyiken ve dirençsiz bir havada 6.2 çok rahat çıkabiliyor. Ama genel olarak 2000-2100 devirlerde şaftlı bir tekne olarak bakarsak o da 5.5 knot gibi genel seyir sürati olan bir tekne diyebiliriz Pala için. <clears throat> Yelken seyrinde de oldukça başarılı. Orada da 6.5'ları çok rahat görebileceğiniz bir tekne. İki türlü dizayn edilmiş aslında. Kesili arma, yarışlara giren daha yarışçı bir tekne.
Diğeri de tam arma, gezi sınıfı olan tekne grubundaki iki türlü versiyon. Tabi zamanında POLİMARİN Pala 8'den önceki Polimarin'in bu üretimlerinde 11,5 metre pala, 920 pala, belki hatırlayanlarınız olacaktır. Scorcher dediğimiz 5.98 boyunda yeni başlayanlara yönelik yine Polimarin'in ürettiği seri teknelerdi. En sonda dediğim gibi Pala 8'i üretime alarak ürettikleri bantlarından çıkan seri teknelerden bir tanesi. Şu anda izlemekte olduğunuz tekne. Hem yelkeni öğrenebileceğiniz hem de yelken performansıyla size sağlayacaklar arasında, yani gerçek